Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars oynuyorum. Gördüğünüz gibi Lou'nun kupası şu anda dokuz yüz on yedi ve bu videonun sonunda kendisini bin kupa yapmayı planlıyorum. Öncesinde Brawl Pass Plus'ı satın alacağız ve arkasından da sizlere geçen sezonun on altı tık hakkı veren sandığını açacağım. İlk önce dükkanın en sağ tarafından oyun gemisinin desteklendiğinden emin oluyorum. Siz de benimki gibi oyun gemisini destekleyerek Brawl Pass Plus'larınızı satın alabilir ve bana destek verebilirsiniz. Şimdi geldim arkadaşlar, direktmen satın al butonuna tıkladım. Ödeme başarılı oldu ve Brawl Pass Plus'ımız da aktif hale geldi. Şimdi ben şu on sekizinci kademeye kadar olanı açmayacağım. Onu bir sonraki video yapacağım. Bir kostüme bakmak istiyorum.
Mic check.
Yani görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Ben kostümü çok beğenmedim arkadaşlar. Pop Melody diye geçiyor. Tırt bana kalırsa. Şimdi geldik sandığa arkadaşlar. Bu sandığı kayıt alarak yaptım. Şu anda canlı değil. Dünya çektim ben bu videoyu. Sezon geldiği için dedim direkt açayım bunu ben. Şöyle on altı tık ile başlıyor. Aslında on beşte başlıyor. Bir tanesi açıldığı için on altı oluyor. Tahminlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Sandık açılımının heyecanını kaçırmak istemedim. Burada yüz tane elmas geldi. Çok iyi. Ve gelen kostüm Aslan Bull. Yani güzel. Güzel bir kostüm arkadaşlar. Ben de Minotaur var. Minotaur'u kullanıyorum ama bu da güzel. Sizce daha kostüm gelir mi? Şey, heyecanını da kaçırmak istemiyorum. <laughs> Yani biliyorum içinden ne çıktığını da. Heyecanı da kaçırmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalan bütün öğelerde de rozet ve emoji çıktı arkadaşlar. Ama buradan yüz tane elmas vermesi çok çok iyi oldu. Bugünkü oynayacağımız harita Kurumuş Nehir. Bu nehirde arkadaşlar genelde böyle zıplayan hoplayan karakterler çok daha iyi gidiyor. Önceki videoda zaten Shade'le oynamıştım. Bayağı da iyi iş çıkartmıştı. Lou'yu burada çok fazla önerir miyim bilmiyorum. Oynadıktan sonra birlikte karar veririz. Dünkü videoyu sizlerden beş yüz beğeni istemiştim ve beş yüz beğeni gelmişti. Hepinize canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Bu videoya da bir hedef belirleyelim. Bu videoya da beş yüz beğeni gelsin arkadaşlar. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Şu Baz Işık Yılı'nın kostümünü almayın Surge'de. Psikolojim bozuluyor. Karakter gitti ama psikolojisi hala üzerimde arkadaşlar. Moralimi bozuyor ya. Baz Işık Yılı'nı gördüğüm zaman. Daha iyi bir pusuyla vurabilirdim ya. Çok erken vurdum. Neyse sağlık olsun. Aha. Kardeşim büyük bir derdim var. Peşinde robot var. Şimdi onu büyük bir ihtimal indirirler. Çünkü bilmedik, bilmediği topraklara gidiyor. Aynen saldırıya da geçtiler. Aha. Oğlum robot benim başıma kaldı. Ama indiririm ben. Sağ taraf serbest. bir, iki, üç. üç vuruşa donuyor arkadaşlar. bir, iki, bir. üç vuruşa donması güzel. Ha sen buraya geleceksin. Abi onun içeri doğru girersen beni yatırabilir. Ama robot geliyor. Tamam. Gel. Kardeşim büyük bir derdim var.
Bayıldı. Çocuk bana ölmemek için var ya. Gel robot. Abi yukarıda da şehit var. Ben bunu aldım ama üzerime. İyi mi yaptım? Lan şehit gelirse bizi bayıltır ha bu arada. Tamam, şehit şehidi indirdi. Süper. Robotu kırmayı başardık. Rico mu be? Deliyor millet aşağıda. Bak. Olmaz bu. Bu olmaz. Şehit gaza gelme bak ha. Tamam, robot şehide gidiyor. Yo, bana geliyor. Abi ben bunu alırım ama. Şöyle yapacağım. Kötü oldu lan bu. Tamam süper. Şimdi iyi oldu. üç oyuncu kaldı benden. Oğlum vursanıza lan birbirinize. Şey. Tamam güzel süper. En azından üçüncülük. Lan robot. Abi onu orada dondurursam en azından orada kalır. Max deli etme kendini, sakin ol. Abi bayıldı, süper. on numara oyun. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Ya şu kediler. Abi kedinin kesinlikle bir nerf'e ihtiyacı var. Yorum olarak lütfen kit nerf yazın arkadaşlar. Hashtag kit nerf. Ya karakterin gücünden değil ama oyun bozmasıyla alakalı sorunum var. Çık lan oradan. Gariban.
This is so lame.
Tamam, Bonnie'ye karış, Gaz'a karışmayacağım. Kitliyor arkadaşlar. Çık oğlum oradan. Yukarıda da birisi var ya. Abi geliyor üzerine zıplıyor, tamam mı? Yani o seni indiremiyor ama ya kilitlendiğini gördüğü için de başkaları sana saldırıyor. Yerim güzel arkadaşlar. Sağ tarafta sadece bir tane gaz var. Oğlum kendini deli etme lan, niye buraya geldin? Ya çocuk ya. E
Blow my own whistle, but I'm
bayıldın. Bir, bir enerjiye, bir şeye, e, kutuya kendini teslim etti çocuk. Hem hiperim hem de ultim var. Güzel.
I'm in the cone zone.
Ya oğlum ben o hiper şarjlı ultiyi şu zıbıra attım da ona gitmedi ya. Kötü oldu lan bu. Abi robotu deli ettim orada ha. Robot bize gelmesin ne abi. Edgar zıplayacak. yüzde yüz zıplayacak bu arada Edgar. Bekliyor yani şu anda. En uzak mesafede kalmaya çalışıyorum.
Blizzball.
Abi o Colt niye vurmuyor o çocuğa? Bayılırsın böyle işte. Abi kit geldi, buyur. Ya. Bu, bu oyunun attığı bir kazıktır arkadaşlar bu arada. O bana gelmedi. Edgar zıpla. Edgar boşa zıpladı.
Ball.
Abi onlar birbirlerini yiye dursunlar. Çok iyi lan bu arada. Abi beleş birincilik mi? Vallahi beleş birincilik. Robot ona bir gitsin ya.
Have a blizzball.
Bayıldın. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Gayet güzel lobi.
Now with twelve percent more goodness.
Çocuk emoji atarak geliyor ha bu arada. Bu beni yakından alır. Birazcık uzaktan oynayabiliriz bu zıbıra.
Have a blizzball.
Avantajınızı her zaman için kullanın arkadaşlar. Lou ile ilgili size çocuk kaçtı. Taktik vermedim de zaten bir taktiği yok yani. Bu burada robot her şey. Ne yapıyorsun lan burada? Deli. Abi çocuk üzerime zıplarsa beni bitirebilir bu arada. Eşek! Zıpladı, direkt zıpladı ya. Bayıl lan. Hak ettim bunu ya. Ultisi dolar da olmaz zıpladı. Ulan dedim bir matematik yapar. Hiç bana mısın demedi ya.
Y'all be loving the sour apple flavor.
Abi biz o Draco'yu alırız. Kardeşim kimsin sen? Dino. Abi şöyle açacağım, beni sıkıştırmasın. Heh, heh, heh. Ne yaşadın oğlum?
Have a blizzball.
Vur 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 vur. Aynen Mortis dojladım bak. Aa, robot geliyor. Eyvah eyvah. Sen bir dur bakayım. Robotu da orada bayıltırız. Tertemiz. Aynen öyle. Mis. Kafalarına kafalarına vurduk vallahi. Kaldı üç oyuncu robot. Abi alırım ya ben robot, tamam. Yukarıki köşede dondura dondura alırım ben. Hasarım iyi. Şöyle vurup arkasına geçeceğim.
Oh my days.
Ya o kadar oyuncuyu sıkıştırırsan seni de sıkıştırırlar işte. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Lan şu baz ışıkını almayın.
Lou is here for you.
Mortis.
Şu, şu enerjiler için dolanıyorsun ya. Çok sinir bozucu ya bu arada. Ama alacağım yani. İki tane enerji var orada. En azından sağ tarafa geçeriz. Şurada yatıyorlar ha bu arada. Ben oraya boşuna sıkmadım. Genel itibariyle oyuncular girip orada yatıyorlar. Oo, derdim var. Reis. Ultisi var, direkt bana zıplayabilir bu arada.
Feel the freeze!
Oğlum. Ya sorunun ne lan? Orada aslında bırakıp gitse canını kurtarırdı ama enerji açtı işte. Çıkın lan buradan. Abi her yere gizleniyorlar bu arada. Çık oradan. Bir de bir seviye search. Öyle yok. Bir de buradan sana şaka yapayım. Olsun bitsin. Evet, üç oyuncu kaldı. Gene çok güzeliz. Yerimiz de iyi. Robotu bize atmazsa işi bitiririz. Kanka sen sıkışmışsın ya. Senin bir gözün toprağa bakıyor. Şuradasın. Bitti bitti. Kısmetsizsin biraz. Yapacak bir şey yok yani. Evet, hiperim de var. Kim kaldı? Surge kaldı. Oo, çok güzel. Şöyle saldım oraya onu. Gelemezsin. Ki gelmişsin de. Reis mi be? Bayıldım. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Bu arada Meeple'ı da maxladım. Meeple'la ilgili de video gelecek. Birazcık kupasını kasmam gerekiyor. Oğlum bunu orta olursak çok iyi olur. Çünkü bu derelerde falan yüzüyor. Bize iş çıkartır. Meeple bana mı geliyor lan robot? Ha yok. Abi El Primo zıplayabilir. Ben bu arada gadget'ı da değiştirdim. Ben bu çocuğa dokunmayacağım. O gitsin. Lu'dur Lu. Eyvah. Aşağısı tehlikeli. Baksana müebbet yiyorum ya attığında. Bana oynama be reis. Sal beni. Bizi bırak da gidelim ağam. Tamam, burası güvenli arkadaşlar. Ya maymuna vurabilirmişim. Burada kimse yok.
Öyle yok lan, dönme. Juju sen bunu indirebilirsin bu arada ha. Lan vuramadım çocuğa. Kim o? Janet mı yukarıdaki? Oğlum sen o robotu nasıl alacaksın? Babuş. Maymun git. Maymun koş. Hiper almaya çalışıyorum bu arada. Vur Juju. Abi Juju adam değilsin birader. Orada maymunun canı yok, canı canı.
You want ice with that?
Robot da maymun olmuş ki. Baksana hareketlerine şunun. Lan gitsene oğlum soldaki adama. Ha? Tamam, Meeple iyi kafesledi onu da. Bir şey değişmez. Abi ben gideyim Meeple'ı alayım ya. <laughs> Ya. Bayıldım. Neyse, ikincilik güzeldir. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Sorunlu bir lobi.
A frosty treat that'll keep you You want ice with that?
Bir tık sorunlu bir lobi. İki tane kedi var çünkü. Geleceğim mi direkt öyle?
Gosh golly!
Sen adamsın lan bu arada. Ama çocuğu onuncu yaptık ya. Aha.
Uncontrollable.
Abi sen kendini öyle sıkıştırırsan yalnız
Feel the freeze!
seni böyle yatırırlar. Kedisin de yani dikkatli olman lazım yine de. Güzel hasar veriyoruz. Bu robotu rahat rahat alırız. Dokunan olmazsa. sekiz enerjiyle başlamak bence çok tatlı. Orantısız ama çok tatlı. Neredeyse hiperimiz de dolmak üzere. Gel lan böyle. Bir hiper ver abine. Bak Bibi'ye bak. Ta nerede yatıyordu görüyor musunuz?
Blizzball!
Pizandan çıktı geldi arkadaşlar. En arkada çalının içerisinde öyle yatıyor. Ya şimdi yatmak bir şey söylemiyorum yani, bu da bir taktik. Çık oradan.
Flavor sauce! Uncontrollable!
Abi çocuk kaçtı ya. Abi hıza bakar mısın? Lan buradan. Bak girdi oraya. Ha çıktı tamam. Söylenecektim yoksa.
Lan Daryl. Daryl sen bir bayıl ya. Bak kediye bak. Abi bana gelecek bu çocuk ya. Kedi mi be? Bak orada da biri var. Robotu alırım ben hızlı bir şekilde bu arada. Yani bana geldi artık, bunun kaçarı yok. Hızlı hızlı almam lazım derken Bibi geliyor. Yapabileceğimin en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Robot direkt ağzımın içinden çıktı. Yapabileceğim bir şey yoktu arkadaşlar. Sonraki maça da bağlandık. Güzel lobi. Cidden güzel lobi. Buradan birincilik almam gerekiyor.
Feel the freeze!
Yukarıda Berry var ya. Oo, yukarıya giremem. O duvar arkasından beni bitirebilir. Abi şunları alacağım ben. Yani bir enerji çok az. En azından üç enerjim olsun.
Yahoo!
Tamam, o çocuk o robotu dolandırıyor. Hep buraya iki tane enerji atıyor. Ama hep atıyor arkadaşlar yani. Burada çok nadiren bir enerji olduğunu gördüm. Lan oğlum nasıl duvara vuruyorsun lan oradan? Bu çocuk bana zıplamasın da oradan. Tamam çok iyi. Eyvah eyvah Dino orada. Eyvah eyvah. İki atıcının arasındayız. Sen biraz uzaklaş. Abi Dino da... Adamsın lan. Oy, otospamı bir tanesi demedi çocuğa. Ulan Baz beni kurtardı. Yemin ediyorum Baz beni kurtardı. Farkında bile değil ya bu arada. Gel lan, seni bayıltmayı hak ettin sen bu sefer. Adamsın lan Baz. Çık oradan. Sütü. Ya bu robotu böyle ağzının içine kadar atmanın bence gereği yok ya. Ya yukarıda bir sayaç olsa bari robot çıkıyor diye. Bir anda pat diye robotu ağzımın içine atıyor. Oğlum vursana lan Berry. Oğlum hiç vurmama çalışma yapıyor lan bu Berry. Bayıldın. Jorde dur Jorde. Eyvah eyvah sana geliyor.
Ya.
I'll be right back.
Güzel. Bence iyiydi arkadaşlar. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Yine güzel lobi.
Now with twelve percent more goodness.
Kedi haricinde. Minimum üç tane iki tane enerjimin olması lazım. Olmazsa vuruş hasarlarım çok düşük. En azından bin üstü hasar vermem lazım mermi başına. Mupike oradan bana yüzde yüz deneyecek. Tamam geldi. Mekanın sahibi geldi kedi. Aa gitti ama o. Yok geldi geri. Abi zıplayacak bu. Aşağıda da adam var. Arada kaldım. Yo gitti kedi, tamam süper. Robot aşağıya kovalıyormuş zaten. Sen çık oradan. Senin boyun kısa. Çık oradan. Tamam lan. Lily. Ortiz.
Have a blizzball.
Eyvah eyvah. Abi ben buradan kendimi kurtarabilirim bu arada da. Arkadan bana müdahale etmemeleri lazım.
My days.
Lily sana güveneyim lan. Abi aldık lan robotu burada. Oha hiç beklemiyordum ha almayı. Şunu da alacağım. Dur hele. Spike gelirse G G arkadaşlar bu arada. Seni bayıltacağım. Spike niye bana ateş ettin birader? Lily. Ulan Crow. Lily vur artık be. Abi Lily var ya ilk fırsatta bana geldi bak.
Flavor sauce. Feel the freeze.
Sen bayılmayı hak ettin. Ne vurdu? Ne vurdu böyle bu lan? Ne vurdu? Abi çok enerjisi varmış çocuğun ya. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Bu sefer farklı bir oyun stiliyle ilerleyeceğim. Bu da bir stildir bu arada.
Uncle Lou is here for you.
Birazcık... Oğlum Lily. Lily diyorum. Angelo. Tamam al git. Al git.
Heh. Bir çalıda yatma taktiği arkadaşlar. Bu normalde bu oyunun doğasında olan bir şey. Ulan çalıda da yatılır mı demeyin. Bu oyunun doğasında olan bir şey. Gerektiği yerlerde, gerektiği zamanlarda çalıda yatmayı da bilmeniz için sizlere gösteriyorum işin doğrusu. Birazcık eğlencesiz oluyor. O harareti yakalayamıyorsunuz. Ama yine de tutabilecek bir taktik. Bekleyeceksiniz. Oyunun sonuna doğru da harareti yüksek oluyor. Heyecanlı oluyor. Yine heyecanı var. Ulan çocuk geldi dibimde bekliyor ya. Abi robot da burada. Bibi de burada. Ulan iyi ki bir taktik gösterelim dedik. Çık oradan. Çocuk korkmuştur bu arada. Net söylüyorum. Git oradan. Ulan otospam yapmamam lazımdı orada ya. Bak. Bayıldın. Kurtardın. Ulan bir taktik yapalım dedim. Var ya. Adamlar rahat bırakmadılar ki beni.
You want ice with that?
Şöyle arkasına geçeceğim.
Oh my days!
Angelo'ya bak. Aa, burada da Leon var. Tamam. Robotu benden aldı en azından Angelo. Abi onu indirelim biz. Aynen öyle, çık oradan.
Gee willikers!
Bayıl. Angelo adamsın. İşi götürmüş orada o bu arada. Nasıl indirdin lan o robotu sen? Gıdam gıdam vura vura. Abi Frank peşinde, tehlikedesin. Hiç bir şey dokunmuyorum arkadaşlar.
Yahoo! I got
Benden önce öldü. Ben ikinci oldum bu arada. Bakıyorum. Ben ikinci oldum. Aynen öyle, süper. Bu maçı da kazanırsak arkadaşlar bin kupaya ulaşmayı başaracağız. Az önce taktiği gösteremedim çünkü beni rahat bırakmadılar.
bliss ball, y'all.
Ama sizlere bu taktiği de göstermek istiyorum.
Have a bliss ball!
Mümkün mertebe dediğim gibi her şeyden uzak kalıp oyunun sonuna kadar beklemek bu oyunda geçerli bir taktiktir bu arada. Ben mesela şu anda bu taktiği yaparak bin kupaya ulaşmaya çalışacağım. Dedi bir başaramadı <laughs> olacak büyük bir ihtimal. Tamam lan Orti. Olayımız yatmak arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık eğlenceden uzak ama hani sonuca ulaştıran bir strateji.
Try some snake oil extract.
Şöyle bekleyeceğim.
Abi bu maymun bana zıplamazsan sevinirim. Tamam, güzel, iyiyiz. Oyunun sonlarına doğru mesela son dört kişi gazları aldığında harareti bayağı yükseliyor. Yani iyi bir strateji de ben böyle mesela oyunlar başladığında direkt ben oynama taraftarıyım. Yani şeye çıkıp. Bu da herhalde şeyden gelme. Ben hep üç versus üç oyunculuğu yaptığım için direkt adam gördüm mü hareket eden her şeye saldırmam gerekiyor. Hissiyatı var. Ama beklemek de bu oyunun en önemli stratejilerinden bir tanesidir. Bazen hiçbir şey yapmadan beklemek en doğru hamle oluyor. Dedi ve bayıldı oluyor. Oğlum sekiz kişi var beyler, birbirinizi yemeniz lazım artık. Bak onlar ort lan vur vur pinyati. Senin ona vurman lazım. Babuş onun sana hiçbir faydası olmaz. Bir de ortalıklarınızı da mantıklı yapın arkadaşlar. Orada maymun var ya. Ya benim bu otospamı acilen bırakmam lazım. Hayır. Tamam lan git al maymun. Mantıklı ortalık, ortalıklar yapın arkadaşlar. Sen bir yat ya. Kardeşim. Vur. Heh. İçeri gel. Tertemiz. Tertemiz. Gördüğünüz gibi. Yatarak birincilik. Mis. Böylelikle arkadaşlar bin kupayı da geçmeyi başardık. bin dört kupaya da ulaştık. Videoyu da burada sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Artık yavaş yavaş bin yüz kupaya doğru ilerleme vakitleri gelmeye başladı. Çünkü birçok karakterimi bine ulaştırdım. Kısa vade içerisinde de bin yüz kupaları kasmaya başlarız. Video beğeni atmayı unutmazsınız. Hoşça kalın. Bay bay.